Şebnem Bursalı, tarihin yönünü değiştiren lider. Yayın yönetmenliğini yaptığım dönemde on Ağustos iki bin on tarihli Yeni Asır'ın manşeti, otuz yılı bulan meslek hayatımın en özendiğim, en özel manşetlerinden biriydi. Şöyle demiştik: Atatürk serbest fırkayı demokratik hayata geçiş sağlamak için en yakın arkadaşlarından Fethi Okyar'a kurdurttu. Okyar ilk mitingini İzmir'de yaptı. İzmir'de serbest fırkayı kuran ve örgütleyen Yeni Asır'ın sahiplerinden İsmail Hakkı Bey'di. bin dokuz yüz otuz ve bin dokuz yüz elli tek parti dönemi artık Türkiye'ye dar geliyordu. Demokrasi ve kalkınma için Yeni Asır'da Türk milletiyle beraber Demokrat Parti'yi destekledi. Yeni Asır'ın kurucusu Bilgin ailesinden Behzat Bilgin de bedel ödemeyi göze alarak D P'den milletvekili oldu. yirmi yedi Mayıs darbesinden sonra Yassıada'da yargılandı. Gelelim bin dokuz yüz seksen üçe. Darbeciler on iki Eylül bin dokuz yüz seksende bir kez daha yönetime el koydu. Siyasi partiler kapatıldı. Yeni Asır yaptığı yayınlarla demokrasiye geçiş için çaba gösterdi ve bin dokuz yüz seksen üçteki genel seçimlerde askere rağmen açıkça merhum Özal'ı destekledi ve on Ağustos iki bin on Yeni Asır üç asra yayılan tarihi kimliğine uygun olan tutumunu açıkça ilan ediyor. Ülkemizi Atatürk'ün onuncu yıl nutkunda ortaya koyduğu vizyon ve hedeflere ulaştırdığı için Recep Tayyip Erdoğan'ı destekliyoruz. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçişin önünü açan on sekiz maddelik anayasa değişikliği için referandum yapılacağı gün bu manşeti atarken yüz yirmi yılı aşan geçmişiyle üç asra tanıklık eden ve Türkiye'nin yaşayan en eski gazetesi Yeni Asır olarak tarihe bir not daha düşmek istedik. Referandumda halkın yüzde elli yedi nokta seksen sekizi evet derken yüzde kırk iki nokta on ikisi hayır oyu kullanmıştı. Atatürk başta olmak üzere devlet, millet, demokrasi, refah için risk, görev ve sorumluluk alan liderleri desteklemenin bir görev bilinci olduğunu bilenlerdeniz çok şükür ve Turkuaz Medya'nın ilk yayın organı olan Yeni Asır işte böyle bir bilinçle yayın hayatını sürdürdü ve bugün Sabah başta olmak üzere bütün mecralarında bu bilinçle yayın hayatına devam ediyor. Yarın AK Parti'nin kuruluşunun yirmi birinci yılı dolarken yirmi birinci yüzyılda tarihin yönünü değiştiren liderlerin başında gelen Erdoğan'ın halk oyuyla Cumhurbaşkanı seçilmesinin de önünü açan on Ağustos iki bin ondan bu yana çok şey değiştiğini hatırlatmak istedim. Erdoğan sadece Cumhurbaşkanı olarak değil, ülkenin, bölgenin ve dünyanın kaderini de değiştiren lider olarak hizmet ediyor. Millet iradesi ve egemenlik hakkının vesayet odakları tarafından işgalinin sona erdirildiği dönemle birlikte sanayi, enerji ve savunma başta olmak üzere her alanda yerli ve milli hamleleriyle dünyaya meydan okuyan Türkiye Cumhuriyeti'nin yüzüncü yılı olan iki bin yirmi üçte bir tercih daha yapıp istikrar ve güvene devam mı diyecek yoksa sonu hüsranla bitecek bir maceraya mı atılacak?
Dünyanın beşten büyük olduğunu dünya liderlerinin gözlerinin içine bakarak söyleyen, adaletsizliğe, zorbalığa one minute diyen, bu ülkeye diz çöktüremeyeceksiniz, bu halka boyunduruk vuramayacaksınız diye haykıran, canı pahasına mücadele eden, bazen postalla, bazen kaosla, bazen de ekonomik operasyonlarla vesayeti zorlayanlara direnen Erdoğan'lı Türkiye'nin yükselişini durdurabilene aşk olsun. Şebnem Bursalı.